Bugün İcotech var. Kutu açılımımız, içindekiler, kullanım kılavuzu, tane fırça başlık, yedek filtre, bu mopumuz, kenar süpürgelikleri süpürme, şarj aparatımız, çubuk başlık ve ana gövdemiz.
Elleyim.
Burada şarjımız, bu koltuk, yatak başlığı, fırçası da güzel. Bu da borularımız, bükülme borusu ve normal borusu. Süpürmeye geçeceğiz. Şu an buradan modunu yaptıkça buradan basıyoruz, kapatıyoruz. Buradan modunu değiştiriyoruz. Şu 90 derecede süpürüyoruz. Hafif yerden süpürdüm, bir halının üzerindeki çıkardığı toz.